Selamün aleyküm arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyordum. Az sonra dokuz on ay olmuş illa. Videolarda e, eskiye bakınca hoşuma gidiyor. Ne yaptıklarımı falan diye. E, yeni bir video çekeyim. Bu yeni köpeğim. Sistemi yine değiştirdik. Böyle bokluk yaptık. Oradan getirdiğimizi buradan abi boşaltıyoruz. Şurası kamyon yanaşma yeri. Buradan saman dolduruyoruz. Ve şimdi yine saman alacağız. Kış gelmeden. Samanlığı şu anda sadırla idare ediyor. İşte ahırın düzenini değiştirdik. Ve mazgal koyduk. İstedim yıkadım meclisleri. Buradan su gideri. Buradan giderini de göstereyim. Abi buradan boklu akıyor su. Südük. Sadır. Aa, bu da yem karma yeri. Aa, ahır bayağı projeyi değiştirdik şimdi. Beyinler böyle yaptık. Bir taraf böyle alsak bir tarafı yüksek. Burası yol yaptık. Burayı doğumhane yaptık yine. İnekler soğalana kadar. Bu yüklü ineğimiz. Aşağı yukarı yine on beş yirmi günü var. Bunlar danalarımız. Bu dana şu arkadaki beyaz şeyin inen. Bu dana da bunun. En son videolarımda bir tane inek doğum yaptıydı. Onun, o inen danası. İkiz yaptıydı bu sene. Teki öldü doğdu. Bu inek hastalandıydı. Öbür danası da öldüydü zaten de. Eksikler var hala ahırda.
Bu inekler yeni. Bu inek yeni. Öbür boynuzsuz inekler falan sattıydım. Öbür ineği de sattıydım. Danalar yeni. Abi da böyle. Bu kedimiz yeni. Öbür kedi doğum yaptı. Doğumdan sonra kayboldu. Öldü mü, köpekler mi parçaladı, ne oldu bilmiyor. Yavrularını da bir hafta sonra buldu. Yavrular da gözü açılmamıştı tam. Süt müt verdik ama yaslayamadı. İki günü yasadı, öldü. Valla biraz dağınık. Abi burada civcivler var. Bunlar da durun, durun. Bayağı büyüdüler. Ufaktı, çok ufaktı aldığımızda. Şimdi aşağıda kümes var. Kümese koyacağız bunları da. Her sene aşağı yukarı ahır yapıyor. Bu sene böyle yaptık. İnşallah bir daha seneye ahır yapmayız. İneklere genelde saman. Bu sene de sılaj almadık. Alabilirsek bilmiyorum. Küspe, samanlı karışık. Ondan sonra süt yemi, kepek, arpa ezmesi. Bir de protein tozu var. Protein tozu veriyoruz. Bu dana en baştaki inan danası. Ee, bu ayarlık, ayarlığın sonunda doğum yapacak. Bu da Ocak'ta doğum yapacak. Allah izin verirse tabii ki. Bu da aşağı yukarı üç, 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 üç aylık. Bu daha şey etmedi. Yüklenmedi. İçinde intihar şey pis sara gelip duruyor. Biraz babam hasta olduğu için hayvanlara sabah akşam işe gittiğimiz için bir sabah hızına geliyorum bakıyorum. Bir akşam geliyorum hızına bakıyorum, hayvanlar sağıp ediyorum, şey diyorum, sütü satıyorum. Onun için pek zamanımız kalmıyor. Hayvanlara fazla temizliğine bakamadık. Evet, sütü.
Sütü sağdık. Kapıyı kapat, aşağı gidelim. Aşağının videosunu çekek. Tavuklar falan bugün yerlerini yapacağız ise. Bu sene silekli böyle aldıydık. Ama verimi olmadı doğru düzgün. Silek. Çiçekler miçekler var arada. Odun. Şimdi buraya kapıyı ayarlayacağız. Ha böyle etrafını şey ettik. Ha böyle. Şimdi evet, ördeklerimiz var. Yeşil ördek. İki yeşil. Bir karışık. Bunlar da olduğu yere yumurtluyorlar. Rastgele. Yeşil olanlar erkek. Su beyazına su boz olan da dişi. Evet. Dört tane civcivi var. Dokuz tane yatırdık. İki tanesi sonradan öldü. Ee, öbür üç tanesi şey olmadı. Yumurtalar bozuk çıktı galiba. Doğmadı. Şimdi şöyle bir şeyden yemlik yaptıydık. Yemi buraya koyuyorum. Leğene koyuyorum. Su, günlük su doldurdum. Bitiriyorlar. Ördekler çok su içiyor. Dün temizledim. Şey etmişler. Geçen gün de köyden bir ineğe girmişler. Kapıyı mapıyı parça şey etmişler. İpi kopartmışlar. Onun için abi ekstradan yaptık. Geçen hafta. Zaman olmadığı için yavaş yavaş abi yaptık. Komple şimdi buraları da kapatacağız.
Umarım beğenmişsinizdir videomu. Bakayım yetişebilirsem haftadan haftaya video paylaşmayı düşünüyorum. Görüşmek dileğiyle. Abone olalım, yorum yazalım. Teşekkür ederim izlediğiniz için. İyi günler.